Merhaba sevgili izleyenler. Bugün sizlere Konya'dan sesleniyoruz. Agarta Veteriner Kliniği'nin konuğuyuz. Yanımızda veteriner hekimimiz Çağan Bey var. Efendim merhabalar.
Merhabalar.
Sizi tanıyabilir miyiz? Kaç yıldır veteriner hekim olarak çalışıyorsunuz ve kliniğiniz ne kadar süredir var?
3 yıldır özel sektörde çalışıyoruz. 1 yıldır Agarta Veteriner Kliniği ailesini oluşturduk. 2 tane şubemiz var. Şu anda Meram Yeni Yol tarafındayız, Konya'nın.
Evet, peki burada sunulan hizmetler nelerdir?
Burada 7/24 hayvan sağlığı için mücadele ediyoruz. Ve biz veteriner hekimler hayvan sağlığında özellikle ve canlılar için %1'lik ihtimal üzerine yaşıyoruz. Bazen %1'ler %99'un önüne geçebiliyor. Onun için 7/24 burada 3 hekim ve toplam 8 tane sağlık çalışanla beraber hizmet veriyoruz.
Evet. Özellikle hayvan dostlarımız için çok önemli ameliyatlar da yapıyorsunuz. Bunlarla ilgili bilgiler verir misiniz? Sadece buradaki hayvanlara değil, aynı zamanda Türkiye'nin birçok yerinden gelen hayvanlara da hizmetleriniz var.
Evet, aynen öyle. Yakın illerden özellikle ortopedi konusunda destek vermeye çalışıyoruz. Tabii şu an bir başlangıç, bir sene böyle. İlerleyen günlerde herhalde çok daha fazla şehre hitap edebiliriz. O da bizim hekimliğimizin sürekliliğine bağlı. İnşallah da böyle devam edecek diye düşünüyorum.
Bizler de bu güzel hedefiniz doğrultusunda başarılar diliyoruz sizlere. Buradan son olarak şu ana kadar sizleri tercih etmiş olanlara ve izleyicilerimize bir mesajınız olacak mı?
Veteriner hekimlere güvensinler. Gerçekten bunun için mücadele veriyoruz. Özellikle de ağzı var, dili yok diye bir motto vardır. Bu gerçekten böyle. Biz bu dostlarımız için varız. Lütfen veteriner hekimlere güvensinler. Başka bir şey istemiyoruz.